Merhaba dostlar. Çakralar için bir huniye benzer deriz. Öne doğru, arkaya doğru huni şeklinde deriz. Bakın size bunu bir ağaç üzerinde göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz ağacı her yerde görmeniz mümkün. Yaklaşıyorum. Sağlam bir çakrayı andıran şu görüntüye bakın. Bakın öne doğru dursun ve sapasağlam yaprakları. Başka bir tanesine gidiyoruz. Biraz daha onunla kıyaslayalım. Bakın. Burada canlılık yok olmuş. Artık işlevini yavaş yavaş azaltmış bir huni. Bir başkasına doğru yaklaşıyorum. Bakın şimdi. Bu da bir zamanlar canlı bir huniydi. Bakın. Gördüğünüz gibi özelliğini kaybetmeye başlamış. Bir başkasına bakacağım şimdi. Bakın. Bu bizim en istemediğimiz çakranın duruş şekli. Az önceki huninin en sonunda gelmiş olduğu durum burası. Bir başkasına gelelim. Burada ise bir huni bile kalmamış. Parçalanmış bir çakra. Bakın. Şurada bir canlı örnek var, bakın. Kıyaslayın. Buna bakın. Ne kadar canlı olduğuna dikkat edin. Cansız olana bakalım. Bakın. Artık yavaş yavaş canlılığını kaybetmiş. Hatta huni olmaktan çıkmış. İkisi yan yana duruyor. Bakın. Bir buna bakın. Capcanlı. Enerjiyi ileten bir huni. Ve çakranın canlı hali. Bu ise çakranın görev yapmıyor hali. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.